Yeniden merhabalar arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda artı altı bastığım raptorları şundan arka arkasına yakıp yakıp bir artı yedi atısım atmayı düşündüm. Madem başladık, tamam, devamını getirelim dedim, istedim.
Ben bunu yapayım.
Evet aşkım ama.
Geçiyorum.
Asile ne yaptın çocuğa?
Evet.
Yine ne oldu?
Bakalım. Ya, abi camadar geçer de bir de yani şöyle söyleyeyim, yüz elli M falan ediyor. Güzel para. Bizi direkt kâra geçirebilir başlamadan. Tamamen <laughs> yani birkaç defa geçirdiğim oldu. Genelde ben bunu iki kişi birden basarım. Arkadaşlarla falan beraber bastığım zaman aynı anda basarız. Öyle çok geçirmiştim oldu ama tek basarken çok nadir geçiriyorum ben bunu. Bu da bize taktik olsun. İki üç arkadaş böyle birleşip bastım diyerekten aynı anda atınca geçtiği çok oluyor. Böyle ben bastım bakalım. İlki yandı.
Item upgrade failed.
İlk raptorumuzu atalım. Şunu da atmak istedim. Bakalım ne olacak. El temiz. Ya şunları da bugün e, sabah Halhunt'u boş gördüm. <laughs> Yani Kospur'lardan boş gördüm. Talya yapmak için dedim ben bunlardan biraz kasayım. üç saatte falan tahmin ediyorum, üç saatte bu kadar kastım. Bayağı da güzel atmış yani. dokuz yüz yirmi altı tane talisman. Bunlar Talya'da çok güzel oluyor. Şöyle bismillah diyelim. İlk itemimizi gönderelim. Bakalım ne olduk.
Item upgrade failed.
İlk itemde yandık. Ya biz camları gönderelim. Bunu direkt basacağım böyle. Direkt atacağım.
Item upgrade failed.
Bu da yandı. Hadi ya, basma hakkımız bitmiş. Bu kötü oldu işte. <laughs>